iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı yarın başlıyor. Yaklaşık on sekiz milyon öğrenci ve bir virgül iki milyon öğretmen yetmiş dört bin beş yüz otuz sekiz okulda buluşacak. Bu yıl ilk ders, orman yangınlarına karşı yeşil vatanı korumak temasıyla işlenecek. Tüm ilkokul öğrencilerine fidan dağıtılacak. Geçen yıl kademeli başlayan yeni müfredat, bu yıl okul öncesinden liseye kadar farklı sınıflarda uygulanacak. yüz seksen dört milyon ders kitabı öğrencilere ücretsiz ulaştırıldı. Okullarda temizlik ve destek için yetmiş bin kişi istihdam edildi.
Sağladı. Yaşamı.
İlk ara tatil on on dört Kasım'da yapılacak. Birinci dönem on altı Ocak'ta sona erecek. Yarı tatili on dokuz otuz Ocak arasında olacak. İkinci dönem iki Şubat'ta başlayacak, yirmi altı Haziran'da sona erecek. Ara tatil ise on altı yirmi Mart tarihleri arasında olacak.